Tanju, bu sezon ilk lig maçını oynayacaksın. Neler hissediyorsun?
Valla birazcık heyecanlıyım çünkü 2 aya yakın süredir ne lig maçı oynadım ne kupa ne hazırlık maçı. İlk defa son olarak milli maçta 10 dakika kadar oynadım. İnanıyorum ki bugün oynayıp bazı güzel şeyleri ortaya çıkarmak istiyorum.
Altay Galatasaray maçı başladı. Cüneyt sol tarafta Prekazi, önünde bulunan futbolcu Yüksel. Ortası out. Karşılaşmanın 17. dakikası. Taner ileriye çıkan futbolcu. Topla buluşuyor. Cüneyt'i geçiyor, vuruyor, gol.
18 üzerinde Ahmet'le duvar pası yaptım. O anda karambol oldu. Pasla buluşamadım ama defanstan bir oyuncuya çarptı. Önüme düştü. Vuruyor gibi yaptım. Oyuncuya ekart ettim. Alt köşeye bitti.
Altay 1-0 önde. Prekazi, orta, Uğur, Zafer. Köşe vuruşu sonuç getirmiyor. Ümit'in pası Semih'ten dönüyor. Prekazi şutu, yine Zafer. Galatasaray beraberlik golü için sık sık rakip ceza alanında. Uğur şutu, Zafer gole izin vermiyor. İlk yarıyı Altay 1-0 önde tamamlıyor. İkinci yarıda Galatasaray atak. Serhat. Semih de ileriye çıkıyor. Uğur. Geriye çıkartıyor. Muhammed'in şutu direkten dönüyor. Bankovic topu uzaklaştırıyor. Pozisyon bir başka açıdan görüntüye geldi. Galatasaray atağı. Serhat, daha önce offside düdüğü var. Tanju'nun pozisyonu offside. Prekazi, Zafer, Tanju out. Bu pozisyon bir başka açıdan yine görüntüde. Altay kontrata Ramazan. Sağ tarafta Küçük Serdar. Rakibini geçiyor, vuruyor, yandan out. Prekazi Yüksel tarafından düşürülüyor. 68. dakika. Prekazi vuruyor, beraberlik. Galatasaray 1, Altay 1. Dakika 71. Semih ileriye çıkıyor, topu kaptırıyor. Büyük Serdar. Sol tarafta hareketlenen Ramazan. Onun önüne top. Cüneyt ve Erhan'ın arasından geçiyor. Simovic ile karşı karşıya dokunuyor, gol.
Ani bir Galatasaray atağında yine yakaladık onları. Üzerimize bir birken çok geliyorlardı. Yine Serdar abinin bir arabasında buluştum ve gol yaptım.
Prekazi. Tekrar Uğur out. Cüneyt. Bankovic. Altay savunması topu uzaklaştırma çabasında Erdal vuruyor, Zafer. Bu pozisyonda bir başka açıdan yine görüntüye geliyor. Galatasaray son dakikalarda beraberlik golü arıyor Uğur. Köşe vuruşu. Prekazi. Yükselen futbolcu Cüneyt son anda Zafer gole izin vermiyor. Karşılaşmanın son dakikaları, Erdal'ın hatası. Ramazan topu kapan futbolcu Altay'da. Galatasaray savunması peşinde. Rakibini geçiyor. Vuruşu direkten out'a gidiyor. Smuda sıkıntılı ve heyecanlı son dakikalarda. Ve karşılaşmayı Altay 2-1 kazanıyor.
Bugün Galatasaray karşısında önemli bir galibiyet aldınız. Oyunun değerlendirmesini yapar mısınız?
Ja, das Spiel war also nicht auf großem Niveau gespielt von unserer Mannschaft.
Çok iyi oyun oynadık söyleyemem. Fakat bizim baştan en mühim olanı puan almaktı ve bunu da başardık.
Es war reiner Kampf und jeder Punkt, wo
Ve böyle devam ederse ligde kalacağız.
Nasıl değerlendiriyorsunuz bu kötü gidişi Galatasaray için?
Und ich muss feststellen, dass wir uns eigentlich bisher gefühlt haben, offensiv zu spielen.
Sezona başladığımız zaman biraz daha rahattık.
Das haben wir auch immer versucht, nicht nur heute.
Oyuncularımız o kadar sinirli değildi. Ama sezon başında kaybettiğimiz maçlar sonucu üzerimizde olan stres, baskı çoğaldı.
Heute war es sicher so, dass der Gegner früh in Führung ging und uns die Initiative überließ und wir deshalb kommen mussten.
Dolayısıyla daha sinirli bir atmosferde oynamak zorunda kaldık.
Der Verlauf der Saison ist für uns bisher sicher nicht glücklich.
Bundan sonra da daha dikkatli, daha düzenli ve gerekli çalışmaları yaparak büyük olan bu baskıya, bu strese rağmen bu durumumuzdan kurtulacağımıza inanıyorum.
Zu Beginn haben wir noch ohne Nervenbelastung gespielt, haben uns unzählige Torchancen immer wieder herausgearbeitet, die wir leider nicht verwertet haben.